Hocam bugün çocuklarda epilepsi ve febril konvülziyonları konuşacağız. Öncelikle febril konvülziyonlardan başlamak istiyorum.
Evet.
Tanımlayabilir misiniz?
Febril konvülziyonlar aslında e, çok fazla tanımı var. Şöyle tanımı var, yani e, gün olarak mesela bir ay altı yaş diyor, işte üç ay beş yaş, altı ay beş yaş e, gibi, beş ay, beş yaş, beş ay altı yaş gibi, ama genel kanı şu anda altı ay beş yaş arasındaki olan çocuklarda oluşan ateşle birlikte olan gör-, görülen nöbetlerdir. Fakat bu nöbetlerde santral sinir sistemi enfeksiyonu olmayacak ya da bilinen bir neden, mesela hiponatremi gibi, hipoglisemi gibi bir neden olmayacak. Ee, genel tanım şu anda bu. altı ay beş yaş arası çocuklarda görülen ateş nöbetler.
Yani havale diyebilir miyiz bunlara?
Ateş, havale de diyebilirsiniz. Halk arasında da havale e, deniyor zaten.
Evet, bunun sıklığı nedir hocam? Mesela yaşa göre, cinsiyete göre değişir mi?
Cinsiyete göre değişmiyor. Tabii ki yaş belli aralıkta olacak ama en çok on sekiz ay yirmi iki ay arası görülüyor.
Hı hı.
En çok görülen ay arası e, diyelim. Ee, sıklığı ise Türkiye'de yaklaşık yüzde beş civarındadır. Ama mesela Japonya'da daha fazla veya bazı ülkelerde daha az, İskandinav ülkelerde gibi. Değiş, ülkelerde değişik sıklıkta görülebilir ama bizim kendi ülkemizde yaklaşık Avrupa ülkelerinde yüzde beş civarındadır. Oldukça sık yani, epilepsinin beş katı.
Hı hı. Evet.
Yani oldukça sık görülen bir şey.
Evet. Peki hocam bunun nasıl görünüyor mesela çocuklarda ya da bunun sebebi neydi?
Ee, şimdi e, nöbet görülme yüzde seksen seksen beşi J T K dediğimiz büyük kasılma şeklinde nöbet olur ama tabii kendinden geçme gibi, ağızda yüzde seyirme gibi veya kolda bacakta atma gibi fokal şeklinde de görülebilir. Ama yüzde seksen beşi büyük kasılma şeklinde görülür. Buna biz J T K nöbet diyoruz. Ee, şeyi e, görülme sıklığı hani biraz önce söyledim ama en çok hani enfeksiyonlar buna neden oluyor.
Hı hı.
Sonuçta enfeksiyon kaynağıdır. E, altıncı hastalık denen bir hastalık var. Mesela örnek verecek olursak, girecek olursak altıncı hastalık gibi, mesela gastrointestinal sistem enfeksiyonları gibi e, çok sayıda etiyoloji var.
Hı hı.
Mesela Covid mesela şu anda yeni çıktı o da. O da önemli bir nedendir şu anda. Çok sayıda COVID'e bağlı febril konvülziyon. Hatta şu anda bir hastam yatıyor şeyde, e, numunede. E, enfeksiyonlardır ama yüzde seksen seksen beşi boğaz yolu enfeksiyonlarıdır. Diğer enfeksiyonlar işte gastrointestinal sistemin tutulması, idrar yolu enfeksiyonları veya diğer sistemik enfeksiyonlar daha sıklıkla görülüyor. Üst solunum yolu enfeksiyonları ve viral nedenler en sık neden budur. En çok da virüs olarak altıncı hastalık.
Hocam peki bu ateş e, hepsinde de görülüyor mu? Mesela kasılmayla beraber derecesi neydi?
Yani bu bence güzel bir soru. Aslında şimdi hocalarımızdan biri, bir hocamızla beraber bir makale yazdık. İnşallah o da yayınlanacak. Febril konvülziyon ne kadar febril diye bir başlık attık.
Hı hı.
Bizim acile gelen hastaların önemli bir kısmında ateş yoktu nöbet geçiren, febril konvülziyon geçiren. Yani aslında onu belki de değişti, gelecek zamanlarda bunun ismi değişecek. Yani febril konvülziyon değil de enfeksiyona bağlı nöbet olarak geçecek.
E, ateş zorunlu değil ama genelde ateş otuz sekiz derecenin üzerindedir. Yani genel olarak e, febril konvülsiyonlarda. E, ama ateş düşürücü kullanır kişi veya, veya başka şeyler olur, ateşi düşük görünür ya da düşük ateşle geçirir yine şey. Bu da febril konvülsiyondur ama riski artırıyor. Yani düşük ateşle geçirmesi olayın biraz daha ciddi olduğunu gösteriyor. E, febril konvülsiyonlarda febril ateş, yani ateş yüksekliği zorunlu değil ama enfeksiyonun varlığı önemli.